Evet arkadaşlar merhaba, yeni bir iş ilanımız daha var. Bilecik İli Osmaneli Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere memur alımı ilanı. Bilecik İli Osmaneli Belediye Başkanlığı bünyesinde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilmek üzere mahalli idarelere ilk defa atanacaklara dair sınav ve atama yönetmeliği hükümlerine göre aşağıda ünvanı, sınıfı, derecesi, adedi, nitelikleri, K P S S türü, K P S S taban puanı ve diğer şartları taşımak kaydıyla belirtilen boş kadroya açıktan atama yoluyla memur alınacaktır. Kadro ünvanı mühendis arkadaşlar. Sınıfı T H, kadro derecesi sekizin biri, niteliği lisans düzeyinde eğitim veren mühendislik fakültelerinin çevre mühendisliği bölümünden mezun olmak, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak. Özellikle erkek arkadaş alınacaktır diyor. K P S S puanı iki bin yirmi K P S S altmış beş olma şartı var ve P üç ile girecek. Belediyemizin yukarıda belirtilen boş memur kadroları için yapılacak başvurularda uyulması gereken genel ve özel şartlar diye ayırmış arkadaşlar. İlan edilen memur atanmak için başvuracak adayların altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin A fıkrasında belirtilen aşağıdaki genel şartlara sahip olmaları gerekmektedir diyor. Öncelikle Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, askerlik durumuna itibariyle askerlikle ilgisi bulunmamak veya askerlik çağına gelmemiş bulunmak ya da askerlik çağına gelmişse muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelemiş veya yedek sınıfa geçirilmiş olmak. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel engeli bulunmamak. İlan edilen kadrolar için aranan diğer başvuru şartlarını taşımak gerekiyor. Özel şartlar var. Bunlar iki bin yirmi yılı K P S S sınavına girmiş ve belirtilen askeri K P S S puanı neydi? altmış beş. P üç puanının altmış beş olması gerekiyordu en az. Arkadaşlar daha önce çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarından disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmış olmamak. on üç on bin dokuz yüz seksen üç tarihli ve iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu hükümlerince verilen en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak.
Başvuru esnasında adaylardan istenilen belgeler arkadaşlar, başvuru formu kurumumuzdan veya belediyemizin internet sayfasından, yani w w w nokta osmaneli nokta bel nokta t r adresinden temin edilecektir. Nüfus cüzdanı veya kimlik kartının aslı veya kurumumuzca onaylanmak üzere fotokopisi, diploma veya mezuniyet belgesinin aslı veya noter onaylı örneği veya e-devlet üzerinden alınacak barkodlu mezuniyet belgesi, aslı ibraz edilmek kaydıyla suretleri de belediyelerde tasdik olunacaktır diyor. Yabancı okullarda okuyanların denklik belgesi, K P S S sonuç belgesinin Ö S Y M web sitesinden alınan doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı, askerlik ilişiği olmadığına dair beyan, görevini devamlı olarak yapmaya engel durumunda olmadığına dair beyan, iki adet biyometrik fotoğraf, bir adeti forma yapıştırılacak, sürücü belgesinin aslı veya noter onaylı örneği arkadaşlar. Adaylar sözlü sınava katılabilmek için bütün istenilen belgelerle birlikte yirmi iki sıfır dokuz iki bin yirmi bir ila yirmi dört sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında mesai saatleri içerisinde müracaatlarını yapabileceklerdir. Başvuru belgelerini elektronik ortamda belediyemizin osmaneli et osmaneli nokta bel nokta t r internet adresine şahsen veya iade-i taahhütlü posta yolu ile Cami Kebir Mahallesi Profesör Doktor Yunus Söylet Caddesi No otuz dört adrese yapacaklardır. Geciken postalardan belediyemiz sorumlu olmayacaktır diye beyan ediyorlar. Postadaki gecikmeler ve duyuruda belirtilen süre içinde yapılmayan başvurular dikkate alınmayacaktır. Eksik bilgi ve belgelerle ya da niteliklere uygun olmadığı halde yapılan başvurular değerlendirmeye alınmayacaktır. Postadaki gecikmeler ve duyuruda belirtilen süre içinde yapılmayan başvurular dikkate alınmayacaktır. Başvuruların değerlendirilmesi, başvurusu kabul edilenlerin ilanı. Belediyemizce T C kimlik numarası ile Ö S Y M kayıtlarının uyumu kontrol edilmek suretiyle K P S S puanlarına göre sıralanarak en yüksek puanlı adaydan başlamak üzere ilan edilen kadro sayısının beş katı oranında aday sözlü sınava çağrılacaktır. Sınava çağrılacak son sıradaki adayla aynı puana sahip olan diğer adaylar da sınava çağrılacaktır. Sözlü sınava katılmaya hak kazanan adaylar ve K P S S puanları ile sınav yeri ve zamanını yirmi yedi dokuz iki bin yirmi bir Pazartesi günü belediyemiz w w w nokta osmaneli nokta bel nokta t r internet adresinden ilan edilecektir. Belediyemizce düzenlenen ve adayların kimlik bilgileriyle sınav yeri ve tarihinin bulunduğu sınav giriş belgesi düzenlenecektir. Sınava girmeye hak kazanan adaylar sınav giriş belgelerini sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinden itibaren belediyemizin internet adresinden, resmi internet sitesinden erişebileceklerdir. Ayrıca sınav giriş belgeleri sınava girmeye hak kazanan adaylara başvuru formunun iletişim bilgileri bölümünde belirtilmiş olduğu adresten gönderilecektir. Ayrıca sınav giriş belgesine hak, sınava girmeye hak kazanan adaylar başvuru formunun iletişim bilgileri bölümünde belirtilmiş olduğu adreste gönderilecektir. Başvuru formundan belirtilmiş olan adres tebligat adresi olup hatalı adres bildirimleri başvurunun sorumluluğundadır. Bu belge sınavda girişte ibraz edilecektir. Sınava katılma hakkı elde edemeyen adaylara herhangi bir bildirimde bulunulmayacaktır. Sınavın yeri, zamanı, memur alımı için sözlü sınav yapılacak olup sözlü sınav otuz sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinden itibaren başlamak üzere Osmaneli Belediye Başkanlığı Merkez Hizmet Binası'nda yapılacaktır. Sözlü sınav aynı gün içinde bitirilemez ise ertesi günde devam edecektir. Sınav konuları Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idareler ile ilgili temel mevzuat ve konuları, kadro unvanına ilişkin mesleki ve uygulamalı bilgi ve yeteneğin ölçülmesini kapsar. Değerlendirilmesi sonuçları Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idareler ile ilgili temel mevzuat konuları on beşer puan. Kadro unvanına ilişkin mesleki ve uygulamalı bilgi ve yeteneğin ölçülmesi ise kırk puan olmak üzere toplam yüz tam puan üzerinden yapılır. Sınavda başarılı sayılmak için sınav kurulu üyelerince verilen puanların aritmatik ortalamasının en az altmış olması şarttır. Adayların atamaya esas başarı puanı belediye tarafından yapılan sözlü sınav puanı ile K P S S puanının aritmatik ortalaması alınmak suretiyle belirlenecek ve belediyemizin internet adresinden ilan edilecektir. Adayların atanmaya esas başarılı puanlarının aynı olması halinde K P S S puanı yüksek olan öncelik tanınır. En yüksek başarı puanından başlamak üzere atama yapılacak kadro sayısı kadar asıl aday ve asıl aday sayısı kadar da yedek aday belirlenecektir. Asıl ve yedek adaylar listesi belediyemizin internet adresine ilan edilecek ve listede yer alanlara ayrıca yazılı tebligat yapılmayacaktır. Sınav kurulu sınav sonunda personel alımı için ilan açtığı kadrolardan başarı puanları düşük bulduğu veya yeterli bulmadığı takdirde sınav duyurusunda ilan edilenlerin bir kısmını da ya da hiçbirini alıp almama hakkına sahiptir.
Başvuru ve işlemler sırasında gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu veya herhangi bir şekilde gerçeği sakladığı tespit edilenler hakkında Cumhuriyet Başsavcılığınca suç duyurusunda bulunacaktır. Sınav sonuçlarına başarı listesinin belediyenin internet adresinden ilanından itibaren yedi gün içinde yazılı olarak itiraz edilebilir. İtirazlar sınav kurulu tarafından yedi gün içerisinde sonuçlandırılır ve ilgiliye yazılı olarak bilgi verilir, ilan olunur. Müracaat edecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hepinize başarılar.